Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz BİAS Mühendislik, Savunma ve Havacılık Proje Koordinatörü Sayın Gani Göral. Hoş geldiniz Gani Bey.
Hoş bulduk Betül Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Gani Bey bugün bize BİAS Mühendislik'te savunma sanayi projelerinden bahsedecek. Çok da heyecanlı projeler var. Hep birlikte dinleyelim. Önce firmanın kuruluşundan başlayalım isterseniz. Ne zaman kuruldu BİAS Mühendislik? Projeleriniz neler? Biraz bahseder misiniz?
BİAS Mühendislik 1997 senesinde kuruluyor. Aslında bir başarı hikayesi diye anlatıyorum ben. Üç mühendis arkadaş savunma sanayide çalışıyorlar ve 97 senesinde ayrılarak ileri mühendislik yazılım satışlarına başlıyorlar. O dönemlerde çok fazla o yazılımlardan yoktu. Bunların kazandırılmasına yönelik faaliyetler gösteriyorlar. Tabii sadece yazılım satışıyla devam etmiyorlar. Bu yazılımları doğrulamak için gereken test araçlarının satışına başlıyorlar ve test doğrulama işlerini gerçekleştiriyorlar. Ve aslında her mühendisin hayal ettiği işte bir gereksinimden başlayıp tasarımı, ondan sonra analizleri, ondan sonra testlerle bunların doğrulanmasını yapan 130 kişilik mühendislerden oluşan bir şirketi günümüze getiriyorlar. Bu sene de 25. senemiz, onu kutluyoruz.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
O zaman savunma sanayi projelerinize de bir giriş yapalım ufak.
Savunma sanayi projeleri çok fazla var. Yani 25 sene içinde herhalde uğraşılmadık savunma sanayi projesi kalmamıştır ama ben sondan gidecek olursak ATAK 2 projesinin iniş takımının sertifikasyonunda kullanılan 12 metrelik çok büyük devasa bir kulenin teslimatını yaptık ve ilk uçuş öncesinde de testlerini gerçekleştirdik. HÜRJET projesi içinde iniş takımı analizlerini gerçekleştiren iki arkadaşımız tasarım ekibinin içinde yer aldı. Onunla ilgili de bizleri alt yüklü dinleyicileri davet ettiler ve 6. uçuşu bizim için gerçekleştirdiler. Orada da çok duygulandık, çok etkilendik ve ekip çok motive oldu.
Ne güzel.
Bunun gibi aslında test sistemlerimiz de var. İşte bahsetmiştim, Pyroşok cihazımız var. İniş takımı kulesine benzer bir şey bu da. Türkiye'de var olmayan bir şeydi, sistemdi. Bunu da yurt içi ve yurt dışı satışlarını gerçekleştirdik. Baktığımız zaman savunma sanayide çok fazla proje var. İşte Aselsan gibi, Roketsan gibi, ondan sonra TUSAŞ gibi firmalarımıza da mühendislik desteği vermeye devam ediyoruz.
Peki bu iniş takım kulesi nedir? Biraz izleyicilerimizin de anlaması açısından sizden dinleyebilir miyiz?
İniş takımı kulesi aslında bir hava aracının iniş sırasında tekeri ve onun uçağa bağlanan yapısal elemanlarını test ettiğimiz bir sistem. Uçağın üstünde çeşitli yükler olabilir, silah sistemi olabilir, askeri araç, sivil Bir araçsa yolcular olabilir, yakıt olabilir. Normal uçuş olabilir, acil durum iniş gibi durumlar olabilir. Çok çeşitli senaryolar olabilir. Ama bu iniş takımının o yüklere dayanması gerekiyor. İlk kez uçak üstüne takılmadan önce de bunun yerde test edilmesi gerekiyor. O yüzden de uçak ağırlığını simüle eden ve çeşitli ölçüm cihazlarıyla enstrümante edilmiş bir kuleye ihtiyaç duyuluyor. Uçağın hızını simüle edecek şekilde teker hızlıca çevriliyor ve kısa bir sürede bir yük ölçerinin üstüne düşürülüyor. Bunlar eskiden yurt dışında yapılan şeylerdi. Yurt dışına gidip bunları hani ne kadar sürede yapabilirsiniz tabii. Artı yurt dışına para vereceksiniz. Ama şimdi bu testleri biz Atak ekibiyle birlikte gece birlere kadar çalışıp ilk uçuş öncesinde gerçekleştirdik. Bu yani çalışan ekibe inanılmaz motive ediyor. Bizi de gururlandırıyor.
Gerçekten çok güzel projeler. Peki bu projeleri bizden önce yurt dışından alınıyordu dediniz. O kısmı da biraz açabilir miyiz? Yurt dışında kimler yapıyor peki?
Yurt dışında Amerika ve Avrupa'da çeşitli firmalar var. Yani bunlar tabii 10 tane değil, 2-3 tane firma. Çünkü bunlar böyle çok spesifik işler olduğu için. Şu anda Türkiye'de de üretilip gerçekleştirilebiliyor. Yani biz Türkiye'de bu işi yapan tek firmayız. Pyroshock cihazımız zaten özgün bir ürün. Pyroshock cihazı hem askeri alanda hem de uzay alanında kullanılabiliyor. Bu cihazımızın da yurt dışına ihracatını geçen sene gerçekleştirdik.
Bildiğim kadarıyla sizin bazı uçak alt sistem projeleriniz de var. Onlardan da çok kısa bahsedebilir miyiz?
Evet, alt sistem projelerinden geçtiğimiz sene HÜRKUŞ projesinin otopilot eğleyicisini aldık. Otopilot biliyorsunuz bir bilgisayar ve uçağın kontrol yüzeylerine çeşitli komutlar gönderiyor. Kontrol yüzeylerini hareket ettiren eğleyicileri şu anda tasarlıyoruz. PDR aşamasını tamamladık. Projemiz devam ediyor. Milli Muharip Uçak'ta da iniş takımı kulesinin ki ATAK 2'ye göre birazcık daha zorlar gereksinimleri var. Onun da ilk başlangıç toplantısını yaptık. Proje hızlı bir şekilde devam ediyor.
Tebrik ediyorum. Gerçekten şahane projeler, gurur verici. O zaman son olarak ben konuyu Saha Expo'ya getirmek istiyorum.
Evet.
Expo sizin son Expo'nuz sizin için nasıl geçmişti? Beklentilerinizi karşılamış mıydı?
Bir kere şeydi, yani içerik ve kapsam olarak çok başarılı bir şeydi, fuardı. Bizim açımızdan da oldukça verimli geçti. Çok fazla paydaşla bir araya geldik. B2B toplantılarımızı gerçekleştirdik. Son güne kadar standımız çok doluydu. Son gün biliyorsunuz böyle bir yorgunluk oluyor. Ondan sonra da Diğer firmaları ziyaret etme şansımız oldu. Son gün bile bizim çok çok verimli geçen çalışmalarımız oldu. O açıdan bence hani dünyadaki birçok fuarda gezmiş biri olarak söylüyorum. Dünya klasmanında oldukça iyi bir yerde Saha Expo. Gelecek seneyi, bu seneyi merak ediyorum. Bir sonraki fuarı nasıl olacak bakalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Seneye görüşmek üzere diyoruz o zaman.
Teşekkürler.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa benim sorularım bu kadar.
Çok teşekkür ederim ilginiz için.
Ayağınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bu hafta da Saha Sohbetleri programının sonuna geldik. Haftaya Perşembe görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.